Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Çok uzun zamandır canlı yayın yapmıyoruz. Bundan sonra e, günün gelişmeleriyle ilgili canlı yayınları daha sık yapmaya çalışacağım. Bir söz vermeyeceğim ama daha sık yapmaya çalışacağım. Bugün e, faiz kararı beklentisi vardı. E, faizi değiştirmedi MerkezBankası. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ikna edildiğine dair haberler geçiyordu. Ben faiz indirimi bekliyordum bir yüz puan daha. E, çünkü zaten bu faiz indirimlerinin amacının farklı olduğunu düşünüyorum. E, enflasyonun ENAG, e, Enflasyon Araştırma Grubu'nun e, tespitlerine göre yüzde seksen iki nokta seksen bir olduğu, e, TÜİK'e göre de yüzde otuz altı nokta sıfır sekiz olduğu e, bir yapıya sahibiz. Yani enflasyon şu anda faiz oranlarının TÜİK'e göre yüzde yirmi iki, e, ENAG'a göre de yüzde altmış dört buçuk e, üzerinde seyrediyor. E, dolayısıyla faizin bir anlamı yok ama e, sanıyorum hükümet bir takım e, destek teşviklerini e, bunun üzerinden verecek bazı sektörlere. E, yoksa bunun bir mantığı kalmadı. Çünkü zaten kredi faizlerinin e, bazı sektörlerde yüzde kırka ulaştığını biliyoruz. kırkın üzerine çıktığını biliyoruz. Mevduat faizleri yüzde yirmi bir yirmi ikilerde seyrediyor. E, tabii getiren olursa. Ama dolarizasyon bozulmuyor. Dolarizasyona devam ediliyor. E, dolayısıyla ben bu faiz e, rakamlarının çok önemli olduğunu düşünmüyorum. E, bu anlamda e, Türk lirasına e, Türk lirasının kırılganlığı devam ediyor. Türk lirası kırılgan olmaya devam ediyor. E, geçen ayki faiz yüzde on üç, e, enflasyon yüzde on üç buçuk civarı gelmişti. Bu ayda yüzde onun üzerinde bir faiz bekliyorum. Bu iki ayın toplamı zaten yüzde yirmi üç yirmi dört e, bir baz faiz oluşturacak ve bu iki bin yirmi ikinin tamamını e, rehin altına almış olacak. Yani iki bin yirmi ikide yüzde elli beşin, yüzde altmışın e, altında bir enflasyon beklemiyorum. Bu tabii TÜİK rakamlarına göre. ENAG'da biraz daha yüksek rakamlar bekliyorum. Dolayısıyla faiz rakamlarına artık bakmanın bir anlamı yok. E, Türk lirasına kırılganlığın bu anlamda devam edeceğini düşünüyorum. Türk lirasında yüzde elli bile enflasyon olsa on üç lira baz, başlangıç fiyatı düşünülürse e, bu yıl içinde yirmi lirayı olası görüyorum. yirmi liranın biraz üstünü. E, bu kontrolün devam edebildiği sürece var olacak bir şey. E, O anlamda bunun çok fazla bir anlamı olduğunu, e, olmadığını söylemek zorundayım. E, Türkiye buradan nereye gidecek? Buradan bazı arkadaşlara göre e, erken seçim hamleleri var. Erken seçime gitmeyi düşünecekler. Biraz daha faizleri düşük tutup bazı sektörlere daha teşvik verip ama e, ben şahsen gelişen olaylarla e, daha önceki yayınlarda, bazı yayınlarımda söylemiştim. E, kazanamayacakları seçime gitmeyeceklerini düşünüyorum. Dolayısıyla biraz daha zamanımız var gibi görünüyor. E, bu konuda birçok arkadaşla aynı fikirde değiliz. Herkes erken seçimin artık e, şart olduğunu söylüyor. Bana göre de şart ama dediğim gibi e, Cumhur İttifakı'nın bu anlamda kazanamayacağı bir seçime gitmeyeceğini düşünüyorum. E, dolarda on üç lira seksen beş, on üç lira doksan kuruş gibi bir e, tepe oluşturuldu. Bu tepenin de daha önceki altı seksen e, seviyesiyle paralellik taşıdığını e, düşünüyorum. E, on üç seksen beş, on üç doksan kırıldığı zaman e, tekrar tarihi zirvesine çabuk gideceğini maalesef e, not etmek zorundayım. E, Türk lirası ile ilgili beklentilerim bunlar. E, kıymetli madenlerde e, dünden başlayarak bin sekiz yüz otuz beş doların üzerinde seyrediyor altın. Bu önemli bir seviyeydi. Dün bir kapanış yaptı bu seviyenin üzerinde. Bugün ikinci kapanışını yaparsa e, kıymetli madenler rallisinin devam edeceğini düşünüyorum. Tabii e, bin sekiz yüz otuz beşten sonra çok hızlı hızlanması gerekiyordu bana göre. Hızlanmadı. Onun için dikkatli olmak lazım. E, gümüş e, daha hızlı gitti. Gümüş e, yirmi dört yirmi seviyelerinde, yirmi dört on yedi, yirmi dört yirmi seviyelerinde şu anda. E, gümüş biraz daha hızlı gidebilir altından. E, bu anlamda kıymetli madenler eninde sonunda kıymetli madenler olduğunu hatırlatacaklar insanlara. E, daha önce bir e, altı yüz otuz lira tahminim vardı altında, e, bahsetmiştim ama oradan e, epey bir sürdü oraya gitmesi. O arada da insanlar üzüldüler. Tabii ben hep söyledim. Yani altın altındır. E, korkacak, korkutacak bir tarafı yoktur. E, para da kazandıracaktır eninde sonunda. E, Amerika'da enflasyon yüzde yedi civarında ve şu anda konuşulan e, bu yıl içinde dört tane faiz arttırımı. Ben faiz arttırımlarına hala şüpheyle bakıyorum. E, dört tane faiz arttırımı olsa bile bu yüzde bir civarı bir arttırım olacaktır. E, sıfır elli yaptığı aylar olsa bile e, bir yirmi beş bir ellinin üzerinde bu yıl bir faiz arttırımı yapabileceklerini ben düşünmüyorum şahsen. E, bu anlamda da e, bunu not ederek altın ve gümüşte pozisyonlarınızı korumanızı öneririm ama e, elinizde tuşta olmalı eğer spekülatif hareket ediyorsanız. Yatırımcılar açısından e, gram altında hiçbir tehlike görmüyorum. Bunu e, yüz liradan beri söylüyorum. Şu anda e, yedi yüz doksan beş lira civarında gram altın. E, altın para kaybettirmez. Altın e, coinler gibi çok sert aşağı gitmez. E, altın altındır, gümüş gümüştür. E, bunu da böyle bilmek lazım. E, borsa açısından e, borsada bugün faiz kararından sonra e, sert hareketler oldu. Ama e, borsada iyimserim. E, enflasyon rallisi dediğimiz olay gerçekleşecek. E, kağıtlarınızı çok iyi seçmeniz lazım. E, spekülatif ve manipülatif kağıtlardan e, ve güvenmediğiniz patronların kağıtlarından uzak durmanızı tavsiye ederim. E, bugünlük bu kadar e, söyleyeceğim. E, kısa zamanda yeni yayınlar yapacağım. E, sizi bilgilendirmek için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.